3. Uluslararası Model İslam İşbirliği Teşkilatı Liseler Zirvesi 6 Mayıs ve 9 Mayıs arasında yapılıyor. Ve şimdi Şaban Bey ile bu organizasyonun hakkında detaylı bilgi rica edeceğiz. Evet Şaban Bey.
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi bu üçüncüsünü yaptığımız Uluslararası Model İslam İşbirliği Teşkilatı Liseler Zirvesi. Bir kere dünyada tek oluşuyla bir benzersizliği var açıkçası. Bu bir liseler alanında tek organizasyon oluyor. Bu kadar kapsamlı olması hasebiyle de uluslararası bir organizasyon olduğu için de tek diyebiliriz. Çünkü sebebine gelince bu organizasyona 40'tan fazla ülkeden öğrencilerimiz ve onların danışman öğretmenleri katılıyor. Ayrıca yurt içinden de yine 40'tan fazla okuldan öğrencilerimiz katılıyor yine Türkiye'nin çeşitli yerlerinden. Dolayısıyla hem ulusal bazda hem uluslararası bazda böyle bir organizasyon. Bu organizasyonun temaları belirleniyor daha önce. Bu temalar üzerinde bu organizasyonu yapan biz Beyoğlu Eğitim ve Kültür Vakfımız. Onun dışında İslam İşbirliği Teşkilatı Gençlik Forumumuz ve Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisemiz birlikte beraber bu temaları belirliyor, ana temaları. Bu ana temalar üzerinden de katılımcılar, zirveye katılan katılımcılar, delegeler problemleri ortaya koyuyorlar, sorunları ortaya koyuyorlar ve bunların çözüm yollarını hep beraber değerlendiriyorlar. Ve ulaştıkları neticelerde zirvenin son günü olan işte pazartesi günü, yani yarın saat 11 itibariyle de tekrar deklarasyon tabi tutacaklar, açıklayacaklar. Dolayısıyla böyle bir organizasyon. Bunun birincisindeki ana temamız bizim gözümüzün nuru Kudüs-ü Şerif idi. Kudüs-ü Şerif'in uluslararası statüsünün ve İslam kimliğinin korunmasıydı. Uzun uzun bunlar konuşuldu ve değerlendirildi. Ondan sonra ikincisindeki ana temamız ise İslam bilim tarihi ışığında geçmişin ihyası, geleceğin inşası idi. Dolayısıyla bu programımızda gerçekten güzel bir netice olarak yapıldı. Bu yıl ise bu organizasyondaki ana temamız ise daha adil bir dünya için küresel barışın tesisi. Şu an itibariyle buradaki öğrencilerimiz, katılımcılar bu konuyu konuşuyorlar. Dünyadaki barışın tesisi için, küresel barışın tesisi için neler gerekiyor? Neler yapmalıyız? Bunu şu andan itibaren konuşuyorlar, değerlendiriyorlar. İnşallah yarının yöneticileri olarak da burada almış oldukları notları, burada yapmış oldukları değerlendirmeleri her zaman akıllarının bir köşesinde tutacaklarına inanıyoruz. Ve çok katkılı, katılımlı, birikimli, donanımlı birer birey olarak en başta ve ülkelerini temsil eden kişiler olarak buradan ayrılacaklarını ümit ediyoruz. Öyle de olduğunu sizler de müşahede ediyorsunuzdur zaten.
Peki bu yurt dışından katılımlarda özel isimler mevcut mu? Sadece öğrenci ağırlıklı mı oldu?
Bizim zaten zirvemizin de öğrencilerin katılımı, liseler zirvesi bu. Biz burada iki özellik arıyoruz. İngilizce ve Arapça yapılıyor bu zirveler. Bu dilleri bilmeleri gerekiyor. Onun dışında bu katılımcı öğrenciler tespit edildikten itibaren buraya gelinceye kadar zaten bir altyapıları oluşuyor. Yaklaşık 4, 5, 6 hafta. Bizim ekibimiz zaten yıl boyunca çalışıyor. Çünkü dediğim gibi uluslararası 40'tan fazla ülkenin katılımı, 56 İslam ülkesi var malumunuz. Bunların 40'tan fazlası buraya katılıyor. Dolayısıyla burada özel isim aramak çok doğru olmadığını düşünüyorum ama gelecekte özel isimleri bunların arasından olacağını da düşünmeden edemiyorum açıkçası.
Teşekkürler. Son günün programı nedir acaba? Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılacağı bir organizasyon olacak değil mi?
Şimdi yarınki zirvemizden Sayın Cumhurbaşkanımız yoğunluğundan dolayı katılamayabilir. Ama işte ilk açılış günümüzde açılış konuşmalarımız vardı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız ve Cumhurbaşkanı Sözcümüz İbrahim Kalın Bey katıldılar. Yine Milli Eğitim Bakan Yardımcımız Nazif Yılmaz katıldılar. Yine Dışişleri Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Kıran Bey katıldılar. Yine Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Ahmet Misbah Bey katıldılar, Demirci Bey katıldılar. Dolayısıyla Demircan Bey katıldılar. Dolayısıyla ISF Başkanımız, Uluslararası İslam İşbirliği Gençlik Forumu Başkanımız Taha Bey, Vakıf Başkanı olarak Şaban Kurt, ben bir açılış konuşmasında beraber olduk zaten. Onun dışında da çocuklarımız, öğrencilerimiz kendi programlarını, süreçlerini yapıyorlar şu anda. Yarınki katılımımızda da inşallah bakanlarımızdan beklediğimiz var. Cumhurbaşkanlığımızdan beklediklerimiz var. Onlar da kendi son programlarına göre buradaki katılımlarını sağlayacaklar inşallah.
Olsun. Bir de kurumumuzun sene içerisinde başka etkinlikleri oluyor mu? Kurum etkinlikleri hakkında da neler diyeceksiniz?
Biz Beyoğlu Eğitim ve Kültür Vakfı'yız. Beyoğlu Eğitim ve Kültür Vakfımızın bir kuruluş amacı var. İşte bugün burada 4 gün boyunca bu organizasyona ev sahipliği yapan, tabiri caizse zerresinden küresine, kuvvesinden fiiline, her şeyini ayarlayan, yürüten öğrencilerimiz Beyoğlu Eğitim ve Kültür Vakfı'nın kurmuş olduğu Tavassut ettiği, desteklediği Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğrencileri. Dolayısıyla onlarla bir kere bizim gerçekten böyle bir gurur duymamızı söylememiz hiç de abartı olmaz. Çünkü öğrencilerimiz bizim neticede gerçekten donanımlı ve birikimli öğrencilerdir. İşte burada da İngilizce ve Arapça tamamen dillerle bu oturumları yönetiyorlar, katılımları yürütüyorlar, yapıyorlar. Birincisi bu Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi. Biz onlar için ki öğrencilerimiz için yurtlarımız var. Onun dışında yapmış olduğumuz değişik organizasyonlarımız var. Bu organizasyonlar neticesinde de bir vakıfız. Bizim vakfımızın kuruluş amacı bu. Modellenebilir eğitim faaliyetleri yapıyoruz başta. Onun dışında biz bölgemizin ve ülkemizin çözümleri için, problemlerinin çözümleri için projeler ve programlar gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İşte burada görmüş olduğumuz projelerden bir tanesi budur. Geçen hafta Suriye'nin güvenli bölgesindeydik. İftar programımız, yetim iftar programlarımız oluyor. Onlardaydık. Onun dışında öğrencilerimiz yurt dışı eğitimleriyle, gerek Ürdün olsun gerek Amerika olsun onlarla ilgilenmemiz. Onun dışında da Eğitim ve Kültür Vakfımız Beyoğlu olarak gerçekten geniş yelpazede çalışmaya devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Başarınızın devamıyla güzel etkinlikler dileriz. Görüşmek dileğiyle.
Size teşekkür ediyoruz. Biz size teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.